İrlanda'ya gidiyoruz efendim hep beraber.
Peki siz nereden anlıyorsunuz ben yeni bir ülkeye gideceğimi?
Kravattan.
<laughs>
Bakın kravat yine değişti. İlk yarıda başka, ikinci yarıda başka efendim. Buyurun. Ben kravat değişti mi?
Evet.
Diyorum ki tamam, hazırız.
Ama güzel bir tabir kullandın. R ile başlayan ne dedi bu?
Ritüel. Bu, bu sizin bir ritüeliniz oldu.
Ritüel dedin. Evet, evet, bu benim ritüelim oldu.
Bize de alıştırdınız.
Artık efendim bekar insan böyle ancak bu kadar olur. Kusura bakmasın izleyicilerimiz. Ne zaman dünya evine girersek tekrar artık dünya evine girdiğimiz hanım bizi e, kravatımızı filan ona <laughs> toplar.
Ne demek? Evet, toplar. <laughs>
Ay vallahi. Evet, İrlanda.
İrlanda.
Efendim üç yapraklı yoncalar diyarı, bu arada da fotoğraflarımıza geçebilir. Üç yapraklı yoncalar diyarı, zümrüt yeşili İrlanda. İrlanda bin dokuz yüz yirmi bir yılında Büyük Britanya'dan ayrılmış.
Hmm.
İrlanda'yı şöyle gözümüz önüne getirelim. Büyük Britanya adası, yanında İrlanda.
Hı hı.
Yalnız biz bugün Güney İrlanda'yı anlatacağız. Kuzey İrlanda bizim konumuzda değil. Bu da İrlanda'nın e, bir adası. Buradaki şu kumsal, deminki kumsal otuz sene sular altında kaldı.
Wow.
Sonradan ortaya çıktı.
Wow.
Evet, işte bir e, Türk'ün e, dönerci bu Jimmy Larkin. Jimmy Larkin bağımsızlık e, lideri. Önemli bir caddesi O'Connell e, Caddesi'nde çekilmiştir. Bakın bu köprü, köprünün diğer tarafında da birazdan göreceğiz. E, kıtlık zamanındaki kıtlık zamanını anlatan, bakın şu heykeller kıtlık zamanı bin sekiz yüzlü yıllarda ve Osmanlı İmparatorluğu tarafından, Abdülmecit tarafından gönderilen şeydi.
Belli. Ee,
Bakın Guerrilla Days in Ireland. Bayağı güzel oyunlar var o dönem gittiğimde. Şimdi ben bir taraftan da anlatayım efendim. E, İre demek, İrlanda demek, İrelerin ülkesi. Yani konuşulan dil e, Galik dili, e, Gal dili veya Kelt dili de diyebiliriz. Aynı zamanda İngilizce de. Yalnız Irish aksanla, İrlanda aksanıyla konuşuyorlar. Efendim, bir önemli bir şey Temple Bar var. İrlanda'da çok yazar var. İrlanda edebiyatı. Mesela James Joyce. James Joyce'u şöyle anlatabiliriz. James Joyce'un e, Ulysses diye bir e, romanı var. Ulysses romanı Homeros'un Odysseus'a benzer. Nasıl Odysseus'ta bir e, seyahate çıkar on yıl Truva'dan. Truva deyince aklımıza ne geliyor? E, Çanakkale geliyor. Yine Truva UNESCO'nun on sekiz tane tarihi yerinden bir tanesi. Ve iki bin on sekiz Truva yılıydı. E, ünlü e, bana göre e, Hem e, hukukçu hem ünlü bir gazeteci Haluk Şahin üstadımız hı hı. Ada diye bir roman yazmıştı. Truva'nın labirentlerine girerek Truva Savaşı ile günümüz arasında bir paralellik kurulmuştur. Ada romanıyla. Efendim e, yine e, burada kiliselerden bir tanesi Christ Church Katedralı var. Önemli e, kilise. Sonra e, biraz önce geçtik Grafton diye alışveriş merkezi var. Hı hı. Bu da önemli. Saint Stephen's Park var. Ördeklerin ördeklerin olduğu bir park var. Efendim, e, evet, evet.
Evet, görüyoruz. Bu park değil mi?
Şimdi bu da Dublinia veya Dublinia de, diyeceğimiz Vikinglerin, bakın Vikinglerin on ikinci yüzyılda bir müze.
Kilisemiz.
E, benim de burada bir Viking kostümüyle fotoğrafımı da göreceksiniz. Kafamı şeyin içine soktum o e, kafa kısmına. E, efendim, şimdi şeyi anlatayım ben. Demin dedim ya, e, bin sekiz yüz kırk beşte bir patates kıtlığı oldu. Hı hı. Bunun üzerine Abdülmecit Victoria'ya beş bin sterlin gönderince Victoria dedi ki biz İngiltere olarak bin sterlin onlara yardım ettik dedi. Siz dedi bu kadar şey yapamam. Siz dedi bin sterlin dedi gönderin dedi. dört bin sterlin karşılığında da dedi patates dedi gönderin. Ve patatesi maalesef Dublin limanına Türklerin Osmanlı İmparatorluğu'nun gönderdiği kalyon mudur, gemi midir bilemiyorum ama tarih kitapları da yazar. Dublin limanı kabul edilmeyince Drogheda isimli limana yanaştı ve bugün dünyanın, İngiltere'nin, İrlanda'nın en büyük futbol takımı Drogheda United'ın ambleminde e, ay yıldız vardır.
Öyle mi?
Bize teşekkür. Şimdi o da fotoğrafların arasında çıkacaktır. O da güzel bir şey bizim açımızdan. E, zaten e, İrlanda'ya gittiğimiz vakit İrlandalılar çok misafirperver insanlar. Bizleri de çok seviyorlar.
Hı hı.
Hemen ilk söyledikleri şey, ben pek futboldan anlamam. Bu şeyden e, Drogheda United takımından şey yapıyorlar. Şimdi e, elimdeki notlara göre mesela yemeklerinden bahsedeyim. Efendim e, patatesli, patates tavanın ismi boxty.
Evet, en sevdiğim. Pata.
Patates tava. Ondan sonra colcannon diye e, bir yine lahanalı patatesli bir yemek var. Onların da fotoğrafları var şimdi. Biraz da Shepherd's Pie var. Yani çoban böreği. Çoban böreği de yine burada dünyada en fazla patates tüketilen bir zamanlar bakın Türkiye ile Arnavutluk'la aynı derecedeymiş e, yapılan istatistiklere göre.
İrlanda düşünün. Ee, ve birden yani müthiş bir çalışma tabii, e, dünyanın en önemli bir ülkelerinden bir tanesi haline gelmiş. Mesela dünyadaki uçak, uçakların yüzde yirmisi İrlanda'ya ait. Yani bu gördü.
Oo.
Ve leasing dediğimiz uçak kiralamanın da yüzde kırkı İrlanda'ya ait.
Hı hı. Oh.
E, büyük şirketlerin e, ofisleri yine Dublin'de. Efendim mesela e, Avrupa'da Fransa'dan sonra saat ücreti en fazla olan ülke de yine İrlanda. dokuz virgül yirmi beş euroluk.
Süper. Bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
İrlanda'da sizin en çok ne hoşunuza gitti? Yani İrlanda'ya gittiğinizde siz nereleri daha çok sevdiniz?
Evet.
Biraz böyle bizi de içinize alırsanız.
Evet, e, bir defa İrlanda çok yeşillikli bir yer.
Nereyi çok? Evet.
E mesela niye yoncalar diyor? Çünkü yonca fırtına geldiği vakit yoncanın yaprakları dikleşirmiş. Bir de kesinlikle yonca olan yerde yılan beslenmezmiş.
Hı hı.
E, havası güzel. E, sürekli yağmur yağıyor ama hemen yağmurdan sonra tekrar e, güneşlik oluyor.
Güneş açıyor.
Yani tabiat beni çok etkiledi.
Tabiat.
Metro yok efendim.
Yok.
Yok. E, metro, tramvay var. O şeyi Dublin'i hemen gezebiliyorsunuz. Samimi söylüyorum, insanlar çok o, yardımsever. Bir de dünyanın Guinness rekorlarına giren Guinness biraları çok meşhur.
Evet.
Başka bir ve dünyada en fazla bira üretilen ülkelerden bir tanesi de o. Sonra tiyatro bakımından bakın İrlandalıların mizah anlayışı, ona Irish humor diyorlar. İrlanda mizahı. Mesela Samuel Beckett diye bir yazar var, hatırlayacaksınız. Godot'yu beklerken yıllarca oynadığı, kapalı gişe oynanan bir oyun var. Godot'yu beklerken. Bu bir mizahtır. Godot kimdir? Yani insanlar mutluluğunu bekliyor. Böyle oyun boyunca üç dört tane kişi sirk oyuncuları gibi, sirkteki şeyler gibi bir kişiyi beklerler. Godot nedir yani? Bu da bir mizahtır. Sonra James Joyce isimli e, bir yazarları vardır. Maeve Binchy diye bir feminist kadın yazar vardır. Hatırlayacaksınız, İtalya'da Aşk Başkadır diye bir romanı vardı.
Evet. Güzel.
Ondan sonra e,
E, Dalyan'da da aşk başka efendim. Dalyan köftede pişiyor.
<laughs> çok güzel.
<laughs> Oraya da bağlayayım diye istedim ben.
<laughs> Evet.
<laughs> Buyurun devam edelim. Ah.
Efendim burada e, milli gelir yetmiş iki bin dolar.
Orada bir durun.
Of, evet.
Şimdi e, günlük gelir dediniz ne kadar?
Şey, yıllık gelir yetmiş iki bin dolar.
Çok yüksek değil mi?
Evet, çok yüksek, ne güzel. Şimdi Norveç'te de yüksek ama Norveç çok pahalı.
Nasıl güzel.
İrlanda o kadar pahalı değil.
Şimdi e, Pekcan Bey gördüğünüz gibi küçük çocuklar gibi böyle vardır ya, pişer piştiği zaman böyle bakarız ne oluyor ne bitiyor. E, iki dakika sonra da keseceğim bir de.
Oh ne güzel vallahi.
Keserek de göstereceğim. <laughs>
Cuma günleri bana e, müthiş bir ziyafet, e, evet güzel oluyor.
Hamdolsun.
E, efendim,
yetmiş ikide kaldım ben. Şimdi çok ciddi bir meblağ.
evet,
Ee, İrlanda çok da pahalı değil diyorsunuz. O zaman geliri bayağı iyi. İnsanlar iyi yaşıyorlar.
evet, evet, pahalı da değil, e, doğru. Bir de yemek derken unuttum. Aynı anda bir öğünde somon, e, patates, yumurta ve muzu bir arada görebilirsiniz.
Somon. Somon
Yumurta, patates, muz.
çok ilginç.
Evet, çok ilginç.
Evet.
Bir de e, sevgili seyirciler, e, benim gibi hani puding lafına kanıp da e, kahvaltıda zannedersem Waterford veya Cork şehrinde orada bir e, butik işleten bir hanım otele geldi, benimle haber almış bir Türk'ün geldiğini. Kendisi de Türk. Tam kahvaltıda e, orada şeyi seçeceğim. E, ah dedim, bu puding gördüm ama benim bildiğim white pudding'tir, yani beyaz pudingtir. Burada niye black pudding diyor, Allah Allah. Kadın dedi ki aman o puding dediğiniz, black pudding dediğiniz kanlı şey, e, bacon türü bir şey, yani sucuk sucuk türü bir şey.
Bacon.
Zaten fotoğraflarda da vardı. E, onun için breakfastları tamam İngiliz kahvaltıları gibi kuvvetli. Aynı İngiliz kahvaltısı gibi ne var? E, salçalı kuru fasulye var kahvaltıda.
Salçalı.
Evet, salçalı ama e, salçası yapışmış bir vaziyette, böyle sulu değil. Kuru, kuru bir salça. Mantar var. İşte klasik yumurta var e, kahvaltılarında. E, efendim, mutfağı sevdim.
Sevdiniz mi mutfaklarını?
Bir de orada Japon ve e, Batı Afrika'dan gelenler olduğu için Polonya'dan mesela çok Polonyalı e, muslukçuyu falan şeyde görürüz İngiltere'de ve İrlanda'da. Ha bu arada şunu hatırlatayım. İrlanda her ne kadar Avrupa Birliği'nde ama Schengen vizesiyle gidemiyorsunuz.
Nasıl gideceğiz?
Ya İrlanda vizesi alacaksınız veya benim yaptığım gibi İngiltere vizeniz olması lazım. İngiltere'den oraya gideceksiniz.
Öyle mi?
Evet. Aman buna dikkat edin. Yani e, hani e, şey vizem var, İrlanda, e, İngiltere vizem var. E, direkt İrlanda'ya gidemiyorsunuz. Önce önce Londra'ya gidiyorsunuz, İngiltere'ye, Büyük Britanya'ya, oradan Dublin'e gidiyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz efendi.
Evet, buna mutlaka dikkat edelim. Efendim, bir de bunlar e, şeyi unuttum ben galiba söylemeye. E, pırasalı yemekleri de var.
Pırasalı.
Evet, yine içinde patates püresi var. Yani sebze ağırlıklı. E, şeyden bahsedelim.
E, mesela e, Bono var, şarkıcı, hatırlar mısınız? U ikinin, U ikinin solisti, İrlandalı. Ben mesela bir tane şeyden bahsedeceğim size.
İrlanda'da.
Ee, İrlandalılar yedi defa Eurovision'a katılmışlar. Eurovision'a katılmışlardır.
Evet, zaten sık sık katılıyorlar.
Evet.
Onların
Ee, onlardan bir tanesi de kimdi? Johnny Logan. Johnny Logan kimdi? Şarkıcı Johnny Logan. Ee, bizim e, bir dansçımız hanımefendi vardı. Burçin Orhon.
Burçin Orhon, evet.
Evet, Burçin Orhon'dan, Burçin Orhon'un ondan bir kızı olmuştur. Kızının ismi de Robin'dir. Robin, e, aslında bu Kürtçe'de de bu isim vardır. Robin ismi vardır. Hem kız hem erkek ismi. Robin nedir biliyor musunuz? İngilizce'de de, İrlanda dilinde de ben bunu araştırdım. Ben biraz meraklıyım Kürtçe isimlere. Ee, mesela Helin. Helin nedir? Helin Avşar gibi mesela şeyin e, kız Helin e, şey kuşu.
Hülya Avşar'ın.
Ne kuşuydu? Bir defa. Ay bak dilimin ucunda unuttum. Ee, neyse bu da ardıç kuşu demek.
Süpersiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederim Pekcan Bey.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. <laughs>